Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine böyle 3 bükümlü makrome ipinden çanta yapımını göstermek istiyorum. Öncelikle keseceğimiz iplerin uç kısımlarını mutlaka bantlıyoruz ki dağılma olmasın diye. Daha önce bir tane ben numune olarak kesmiş olduğum 7 metrelik ipimi ölçerek diğerlerini de aynı şekilde kesiyorum. Bakın yine uç kısmını kesmeden önce bantlıyorum. Tam ortasından kesiyorum. Bu şekilde 7 metre kesmiş olduğumuz iplerimizi hazırlıyoruz. Şimdi 50 santim uzunluğunda kesmiş olduğumuz ipimizi bir masa gibi bir yere sabitliyoruz. Sonrasında 7 metrelik iplerimizi ortadan katlayarak görmüş olduğunuz gibi 50 santimlik ipin arasından geçiriyorum. Böyle arkasından, ön taraftan tekrar diğer ipin içinden geçirerek iplerimizi dizmeye başlıyoruz. İplerimizi bu şekilde sırayla diziyoruz. Bakın yine aynı şekilde alttan geçirdik. Katladığımız ipin arasından tekrar çekerek ipimizi böyle sağlamlıyoruz. Biraz sıkılaştırıyoruz ki tam muntazam olsun diye. Ve sıramızı tamamlıyoruz. Bakın ben iplerimin bir kısmını bu şekilde doladım. Şimdi diğer tarafı isteğe bağlı olarak ister sizler dolayın, isterseniz sade bırakın. Mesela ben bu şekilde doluyorum. Sonrasında ortasından bir daha dolayıp hemen tekrar ortadan geçirip böyle sağlamlıyorum. Bakın yine aynı şekilde İpin ucundan tutarak biraz doluyorum. Sonra ortasından tekrar doluyorum. Sonra tekrar ortadan geçirip böyle sağlamlıyorum. Tabii ki bu isteğe bağlı bir şey. Siz isterseniz sade de bırakabilirsiniz. Evet, şimdi kare düğümümüze geçiyoruz. Bakın sağdan üstten geçirdik. Diğerinde alttan geçirerek kare düğümümüze başladık. Evet, sıkılaştırıyoruz. Şimdi tam tersine aynı işlemi soldakini üste geçiriyoruz. Sağdakini alttan üste doğru çıkartıyoruz. Bu şekilde kare düğümümüzü tamamlıyoruz. Bakın aynı işlemi hemen yanındakine yine aynı şekilde yapıyoruz. Bakın sağdakini üste koyuyoruz. Soldakini alttan çıkartıyoruz. Böyle böyle kare düğümlerimizi yapıyoruz. Bakın aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Bu çantamızın modeli sadece kare düğümle yapılıyor. Sürekli kare düğüm, yani düğüm atmasını bildikten sonra herkes bu çantayı yapabilir. Bakın sürekli kare düğüm atıyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Bakın bu şekilde yine aynı şekilde ağırdan gösteriyorum. Bakın üstten ve alttan geçiriyorum. Şimdi sol tarafı üste alıyorum. Sağ taraftaki ipi alttan üste doğru geçiriyorum. Böylelikle tüm sırayı bu şekilde kare düğümle bitiriyorum. Bakın şimdi ikinci sıraya geçtik. İkinci sıraya başlarken aynı sıradan değil, iki taneyi kenardan ayırıyoruz ve bu şekilde yapıyoruz. Bakın iki tanesini birinden, iki tanesini diğerinden alarak böyle sabitliyoruz. Aynı şekilde bakın bir ondan bir ondan alarak kare düğümlerimizi yapıyoruz. Böylelikle hızla ilerliyoruz. Evet. Benim istediğim uzunluğu ben elde ettim. Bakın. Uzunluğunu ben yaklaşık 44 santim yaptım. Şimdi model koymaya başlıyoruz. Ortadan tam ayırıyoruz. Bakın. Her iki yöne doğru ortadan ayırdıklarımızı yine kare düğümlerle üçgen şekilde örüyoruz. Bakın sıranın sonuna doğru yine normal kare düğümlerimizi yaparken en son kare düğümümüzü yaptığımızda kenarda iki tane boş ip bırakıyoruz. Bir alt sıraya geçerken yine alttaki sıradan da aynı şekilde bu şekilde her iki yönden kese kese eksilte eksilte üçgenimizi elde ediyoruz. Hep kenarlardan bakın, kenarlardan ikişer ikişer bırakarak bu şekilde modelimizi koymuş oluyoruz.
Evet, üçgenimizin birini bitirdik. Aynı şekilde diğer yöne de yapıyoruz. Bakın her iki tarafta üçgenlerimiz oluştu. Şimdi bu üçgenlerimizin etrafını şöyle kenarda en sonda kalan ipimizi üçgenin yönüne doğru çektirerek diğer alttaki iplerle hepsine ikişerli düğümler atıyoruz. İpin sonuna kadar bu şekilde düğümlerimizi atıyoruz. Ta ki ortaya gelene kadar. Bakın ortaya geldik. Ortadakinin ikisini alıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Bakın bitirdik. Şimdi aynı işlemi hemen bir yanındaki ipi aynı şekilde uzatarak devam. Yine aynı şekilde düğümlerimizi atıyoruz. İkinci sıramızı da bitirdik. Şimdi aynı işlemi tekrarlayarak ben iki üçlü olarak yapacağım. Siz isteğe bağlı isterseniz ikili de yapabilirsiniz. Bakın böyle daha sağlam, daha hoş durdu benim için. Aynı işlemi diğer yönüne de yapıyorum bakın. Yine en baştaki ipi üçgenin yönüne doğru çekiştirerek o şekilde ipimizin düğümlerini atıyorum. Bu tarafı da aynı şekilde üçlü sıra olarak yapacağım. Bakın biri bitirdim. 2 ve 3 olarak bitirdim. Tekrar aynı işlemi diğer tarafa da yaptım. Bu şekilde modelimizi kurmuş oldum. Şimdi ortadaki boşluğa ben bir alttan bir üstten bir alttan bir üstten yaparak kare bir görüntü vermek istiyorum böyle. Sepet örneği gibi. Şöyle bir alttan bir üstten her ikili ikili iplerimizi bu şekilde gördüğünüz gibi videoda şekillendiriyorum. Sırasıyla hepsini bu şekilde tamamlıyorum.
Düzeltmelerimizi yaptıktan sonra yine en baştaki üstteki ipin aynı şekilde üstte yaptığımız gibi yine 3 sıra sadece düğüm atıyoruz. İplerimizi kontrol ederek, çekerek, bakarak ona göre düğümlerimizi atıyoruz ki karışıklık olmasın ve daha muntazam dursun diye. Bakın ilk sıramın düğümünü bitiriyorum. Evet. Aynı şekilde diğer yönden de yapacağım. Bakın yine düğüme başladım. Sırayla tüm iplerimizi muntazam bir şekilde düğümlerini atacağım. Bakın iki sırasını her iki taraftan bitirdim. Şimdi üçlü olarak yaptım. Şimdi yan taraflara düğüm atacağım. İlk birinciyi, bakın görmüş olduğunuz birinci ipimizi kenara ayırıyoruz. Ben 15 tane ip vardı burada. 7 7 ayırdım. Bakın 7 tane var. 7 tane de diğer tarafta. Alttaki yedili ipimizi alttan geçirerek, diğer yedilinin altından geçirerek onun üstünden dolayıp arasından geçiriyoruz. Evet. Düzelterek şöyle bir sağlamlıyoruz. Şimdi de alttaki duran ipi yine üstteki ipin üstünden geçirip yine arasından böyle çekiştiriyoruz ve düzenliyoruz. Evet, kenar modelimizi yaptık. Şimdi sağlamlıyoruz. Aynı model diğer tarafı da yapacağız. Bu tekli ipimizi de yukarıdakinin aynılarını düğümlerle bitireceğiz. Yine tek ipimizi ayırıyoruz bu taraftan. 7'şer 7'şer ayırıyoruz. Diğer tarafta yaptığımız modelin aynısını bu tarafı da uyguluyoruz. Bakın. Yine alttaki ipi üstteki ipin üstünden geçirip arasından çıkartıyoruz ve modelimizi bitiriyoruz. Kenar modellerimiz hazır oldu. Şimdi ipimizi bu şekilde yine düğümlerle birleştiriyoruz. Yine ikili düğümlerimizi atıyoruz. Tüm iplerimizi muntazam bir şekilde böyle ne bol ne çok sıkı olsun. Düzelterek, çekiştirerek onları muntazam bir şekilde düğümlerini bitiriyoruz. İlk sırayı bitirdikten sonra ikinci, üçüncü sıralarda zaten sorun olmuyor. Direkt yanında örüyorsunuz. Evet, ilk sıramız bitti.
Hemen yanına ikinci ve üçüncü sıralarını yapacağız. Tabi düzeltme yapıyoruz üst taraflarda. Bakın bu tarafı bitirdik. Aynı işlemi bu tarafa da yapıyoruz. Onu da bitirdik. Şimdi yine ortalara, bu her iki ortadaki boşluklara yine kare düğümle ben dolduruyorum. Bakın ortadan başlayarak ortada bir kare düğüm atıyorum. Sonra o ortadakinin ikisini alıyorum. Hemen yandan iki tane alarak yine aynı şekilde bir kare düğüm yapıyorum. Bu şekilde yana doğru ilerleme yapıyorum. Bakın sona geldik. Kare düğümümüzü yaptık. İki tane kenardan ayıracağız. Bu tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Kare düğümlerimizi bitirdik. Yine ortadan başlıyoruz bakın. Hep sondan ikişer tane ikişer tane eksilterek modelimizi yapıyoruz. Bu şekilde aşağıya doğru yanlardan eksilttik. Aşağıya doğru yine modelimiz kayıyor. Kare olarak bu şekilde ortaya çıkarttık. Bakın tam kare oldu. Yine üstte olan düğümlerin aynısını her iki tarafına uyguluyoruz. Aynı modeli diğer tarafına da yapıyoruz. Evet, ipin üzerine yine düğümlerle de etrafını örerek modeli tamamlıyoruz. Evet, bakın ikinci tarafını da tamamen bitiriyoruz. Evet. Şimdi son olarak ortadaki iplerimiz kaçmasın diye, böyle dağınık durmasın diye düğümlerimizi ortadakileri üzerine yaparak birleştiriyoruz. Bakın benim çantamın boyutu 67 santim oldu. Siz isteğe bağlı tabi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha uzun da yapabilirsiniz. Daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi ben istediğim boyutta da püsküllerini kesiyorum. Şöyle düzelttim ve kesiyorum.
Evet. Çantamızı bitirdik. Şimdi dikim aşamasında size göstermek istiyorum. Ben ipimizi geçirdim kalın bir yün iğnesine. Yanlardaki boşluklardan ilk etapta geçirdim. Sonrasında böyle biraz zor olsa da arada ipim kalın, iğnem kalın olduğu için arada bir zorlanıyorum ama bu şekilde çantamın kenarlarını ikişer ikişer aynı deliklerden geçirerek dikiyorum. Bakın, aynı ipten olduğu için hiçbir şekilde nasıl dikildiği belli olmuyor. Tamamını bu şekilde diktim. Bakın, en son diktiğim iğneyi içe doğru geçiriyorum. Diğer ipi ortada kenarda bırakıyorum. Şimdi bakın ortada geçirdim ve içeriden ipimizi gizliyorum. Bu aralardan geçirerek düğüm atarak, tabii bir tanesine düğüm atıyorum ben. Sonra alta doğru ipimi geçirerek sonrasında istediğim uzunluğu geçirdikten sonra kesiyorum. Şimdi aynı işlemi kenarda olan iplerimi geçiriyorum. İlk başı açılma yapmasın diye bir iki kere dikiyorum. Aynı diğer ipte yaptığım işlemi buna da yapıyorum. İç kısma doğru geçirerek ipimi gizliyorum. Sonrasında uzunluğunu, fazlalığını kesiyorum. Bakın. Bu şekilde oluyor. Çantamızı diktik. Göründüğü gibi dikiş izimiz hiç belli değil. Aynı işlemi şimdi bu tarafa da yapıyoruz. Çantamızı bitirdik. Bakın her iki tarafını da diktim. Sağlamladım. Evet, şimdi de çantamızın askısını yapmaya geldi sıra. 9 adet kesmiş olduğum 1,70'lik iplerimizi 3'e bölüyorum. Bir tane de 30 santimlik kesmiş ip olduğum ipi üzerine koyup parmağımın arasından geçirip şöyle üste doğru tekrar uzatıyorum. Dolamasını yapıyorum. Doladıktan sonra parmağımın arasında kalan ipin içinden geçittirip düğümümüzü atacağım. Sıkılaştırdıktan sonra Bakın. Fazlasını kesiyoruz. Şimdi üçer üçer ayırdığımız iplerimizi saç örgüsüyle örüyoruz. Gevşek gevşek örüyoruz ki askımız daha düzgün ve zarif olsun diye. Ben 1.70 dedim. Ben size bir püf noktası vereyim. Eğer ki boyunuzun ölçüsünde keserseniz ipinizi, ona göre askısı sizin vücudunuza göre tam gelecek. Evet, bitirmiş olduğumuz ipin askımızın da bu şekilde kesiyoruz ve çantamıza dikiyoruz. Üç bükümlü ip olduğu için öncelikle ben böyle tek tek ellerimle açtırdım. Taraması diğer türlü zor oluyor çünkü. Açtırdıktan sonra taraması da kolay oluyor püsküllerin. Bu şekilde açtırıyorum ve sonrasında tarıyorum. Evet, bu da çantamızın bitmiş hali. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.